Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trabzon, gene Trabzon'dayız. Abi bu oyunun maç. Şunu 2 dakika yapak abi ya. Atarsak atar, atamazsak bok yerik. Kamera zoom medium close. Far uzak medium. Medium olsun. Tamam hadi neyse oynayalım maçımızı, devam. Abi Fenerbahçe 24, biz 28, 20, biz 24. Kayseri'nin şimdi ağzına sıçacağım diyeceğim de önce. Şuna otomatik yapak. Yani Nwakaeme'nin yerine kimseyi sokamıyoruz. Kimi? Abdülkadir Ömür. Gir abicim sen. Kayseri kırmızı mı olsun? Kayseri kırmızı olsun, hadi bakayım. Has rengi. Biz başlıyoruz. Güzel bir gol atak abi. Bak abi bak. Önce şöyle bir geriye çekileceğim, tamam mı? Sonra şöyle bir çıkacağım. Ağzına sıçayım. Ağzına tüküreyim ya. Abi adamların ağzına sıçtık ya. Al. Şöyle güzel bir çıkak dedim yani. Kim var orada? Kime verdik? Bir daha. Bir daha. Aa! Adam ki. Biraz orta sahada topla kayıplar oldu ama gol attığım için güzel yani. Güzel arkadaşlar. 20. dakikada attık bir tane. İlk yarıda bir tane daha atarsak oh adama sıçtık ağzına ama bir şey olmadı. Şu kamerayı biraz yakınlaştırak. İleri uzun bir top attım abi. Bu oyunda bu işe yarıyor diyeceğim de. Ağzına tüküreyim, alamadık. Nasıl alak abi topu? Şimdi şöyle gir abi sen Sosa, aferin. Güzel güzel müdahale etmeseydik gol yiyebilirdik arkadaşlar. Yine kaydım. Ağzına sıçayım. Penaltı olmasın. Of abi efsane bir müdahale yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir müdahale yaptık. Of. İleri uzun bir top. Ağzına sıçayım, o topu alabilsem ağzına sıçacağım da. 40. dakika. Gol yemesek yeter bize. Of abi çok sarı kart dedik. Arkadaşlar çok sarı kart dedik.
Çok kaydığımız için. Al abi o topu al ya. Ağzına sıçayım, kesin gol yedik abi. Of. Oy, bir şut bir şut yaptık. Abi biz 3-5-2 oynuyoruz. 4-3-3 oynuyor ya. Neyse oyuncu değişikliği yapmayak arkadaşlar. Boş ver, uğraşmayak ya. Kadromuz güzel. Ağzına sıçayım kamera. Telefon düştü. Ha Hudaya öldü. Kay abi. Uzun bir top gönderdik abi. O topu alabilirsem. Ağzına sıçayım. Alamadık. Olcay Şahan'mış lan bu. Ağzına tüküreyim. Hadi abi bir gol daha atak. Rodallega öldü ya, ağzına sıçayım. Abi şimdi değiştirirsem var ya. Ağzına sıçayım. Nerede? Ağzına sıçtım Rodallega'sı. Arkasından girsin. Arkasından girsin mi olur ya? Rodallega ağzına sıçtığıma çıktı. <laughs> Ağzına sıçtığımı. Sapın ağrı dedi lan. Abi şu kameranın ağzına sıçacağım ha. Ağzına sıçayım, gol yiyeceğiz şimdi kamerayla uğraşmaktan ya. O top bana gelirse. Ağzına sıçayım, kırmızı kart mı yedik? Of, adamı oyuna girdikten sonra kırmızı kart yeseydi var ya. Abi çok kaymayacağım. Öndeyik zaten. Ağzına. Abi. Of. Uzun bir top gönderdik. Abi bir gol daha atmak istiyorum ya. Çok az gol atarak kazanıyoruz. Ağzına sıçayım, yine sarı kart yedik. İkinci sarı kart. Ağzına sıçtımın sosası ya. Neyse abi gol yenilmeyek de. Of güzel girdik adama. Bir daha. Abi adam çok pis geliyor ha. Al. Kornerden atamaz inşallah. Kamerayı değiştirmeyek. Güzel böyle kamera. Saçımızı düzeltek de. Gol yerse kötü görünmeyek. Ağzına sıçayım. Abi bu son saniye penaltılar var ya. Of yine kurtardık. Abi ikinci kere son saniyelerde kurtaran penaltı kurtarmam ha. Oradaki top kayboldu, gördünüz mü?
Dayı abi. Ağzına sıçayım, maç bitmese goldü ya. Evet arkadaşlar, güzel bir galibiyet aldık. 2 dakika yaptık ama maç bayağı bir uzun sürdü. Oho. Bayağı para kayıpları oldu. Ha, iş teklifleri var lan bize. 11. Aha, birinci takım istiyor lan bizi, Koster. VSK LT. Neyse siktir et. Onlar kötü takımlar. Abi 4-3-3. Abi bizim forvet satın almamız lazım. Bir tane forvet satın alalım. Abi bu çok pahalı. Şu 19'u. Geldi. Mi? Ha, geldi. Adam. Adam transfer ettik arkadaşlar. Abi bunu ne yapıyor bu forvet burada? Hüseyin'i gir abicim. Abi çok uzun sürdü hadi ya. Maça girmek istiyorum. Of. Gel bakayım Erzurumspor. Renkler biraz yakın oldu ama. Boş ver. Tamam. Ağzına sıçayım, oyunun ilk dakikasında kayıyoruz. Ha bizim. Hadi. Ağzına sıçayım. Abi çok kayıyoruz, çok çok. İnanılmaz kayıyoruz ya. Güzel, yeni oyuncumuz gidiyor. Gidiyor. Tek başına kimse yok orada. Şöyle bir geçecek abi şuradan. Of abi, efsane efsane efsane. Vur abi ağzına. Ağzına sıçayım, onu hiç görmedim abi. Abi onu kontrol ettiğini hiç görmedim. Ne demiş Hasan Musta'nın atasözü? Direksiz bir video meyvesiz bir ağaca benzer. Hiçbir işe yaramaz. Ağzına sıçayım. Abi ben mi vurdum o kadar? Replay yok mu lan?
Ağzına sıçayım, benim kafama değmiş ya. Tamam abi bak ilk yarıda bir golümüzü atak şöyle. Bana yaptı şerefsiz. Şuraya bir verek abi. Ağzına sıçayım, boşa attım. Benden çıkmadı abi. Ağzına sıçayım abi, oynamayı unuttum, bu ne ya? Şu geridekine verecek kesin, o kime verecek? Şöyle kapatak dedim, orayı kapatamadık. Abi çok iyi geliyorlar. Bunu yapmak zorundaydım. Abi deplasmanda 0-0'ız. İlk yer öbür yer bizden başlayacak. Al al gel gel. Gel gel. Çok gol atmıyorum diye herhalde beni kale almıyorsunuz lan. Abi öldürdü adamı ya. Al. Biz de kayamaz mıyız oğlum? Biz kayamaz mıyız yani? Senin yaptığın hareketi yapamaz mıyız biz? Al. Ağzına sıçayım ya. Abi vurmasaydım ne olurdu acaba? Replay yok mu ya? Güzel vurdum ama. Güzel bir pozisyondu arkadaşlar. Ah be. Aga be. Gitseydim keşke ya. Dümdüzmüş önüm, ağzına sıçayım ama. Neyse bizden başlıyor. Keşke oyuncu değiştirseydik. Gir abi. Ağzına sıçayım, çok fena savunma yapıyor adamlar ya. Abi giremiyoruz ki içeriye. Ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçtım. Oğlum adam bizim yarı sahamıza girmiş lan. Ağzına sıçayım, adamın kucağına attık topu. Abi oyuncu değiştirek, bu ne ya? Bakalım yerine. Abi hiç forvetimiz yok. Yusuf Yazıcı gir abiciğim sen. Abdülkadir Ömür çık. B Kara girsin abi. Abi full öne. Full öne, 3 full öne bastım abi. Full ön. Full öne 3 3 3 yeşilliği de forvetten yana kullandım. Oyunumuzu da forvetten forvet yapalım abi. Atak. 6 şutumuz var ağzına sıçayım, adamın hiç şutu yok. Bu nasıl bir oyun abi? 6 şut var, 6 şut, 6. Ayıp ya abi ya. Ama bu defa güzel oynayacağız. Lan benden mi çıktı?
Hadi. Ağzına sıçayım. Oo! 80. dakikada. Bak bak abi, burada cenabet gibi direkten dönüyor. Topu şöyle bir çeviriyoruz, biz getiriyoruz. Sonra bir veriyoruz. Şöyle adama şöyle bir fake atıyoruz. Gerizekalı adam içeri kat ediyor. Yine direkten döndü. Ağzına sıçayım. Cenabetliğimin ağzına sıçayım ya. Arkadaşlar güzel bir gol attık. Yemeyek abi, ağzına sıçayım bunun arkasına. Ağzına tüküreyim, güzel kaymıştım. Adam. Ağzına sıçayım, ben kaymam mı? Arkadaşlar savunma yapsak yeter. Ağzına sıçayım, alamadım topu. Kaydım gitti diyeceğim de kayamadım. Abi çok fena geliyorlar. Kaydım, ağzına sıçayım. O nasıl bir fake? Senin ağzına sıçarım, sen çok gittin. Ağzına tükürdüm, sen çok gittin. Abi 90 olmuş. Topa değince bitecek. Adam ke. 1-0 kazanıyoruz ama arkadaşlar, güzel. Abi 10 şutum var yani abi. Bir gol attım diye beni kötüleme, Fenerbahçe yine mi yenmiş? Ağzına sıçtım Fenerbahçe'si ya. Fenerbahçe ile bir maçın olsun var ya, o kazanmayanı var ya. Aa 32-30 oldu lan. Demin 4 fark vardı en başta. İlk girdiğimizde. Tactics. Otomatik. Off.